Yapıyorsun değil mi?
Anlaşma buydu. Yani Sam önden gidip diskin yerini öğrenecekti.
Yok artık.
Ama sonra kayboldu ve tabii ben de onu bırakamazdım.
Geçmişimizi bilmene rağmen beni bu işe sürükledin.
Asav'la olan geçmişin yüzünden seni seçtim. İstediğin gibi vurabilirsin.
Vurdum bile.
Bak sana ne diyeceğim. Değişen hiçbir şey yok, tamam mı? Hala aynı payı alacaksın.
Ya, fil dişini bulunca beni ekersiniz belki.
Hadi ama ben öyle iş yapmam.
Hayır, senin gibiler aynen böyle iş yapar. Bir de kalktım sana güvendim.
Dinle. Sam konusunu açacaktım bak. Sana yemin ederim doğru anın gelmesini bekliyordum. Sorun değil. Yürümek bana iyi gelecektir. Siktir.